Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pubg Mobile'da orman haritası adasında kardeşimle beraber rakiplerin içinden geçeceğiz. Gelen var lan. Bir ol, sakin ol aslanım.
Aa, Bay Doğan.
Yok kardeşim, ben ben fake bay doğan değilim ben.
Var Bay Doğan.
Sen vurdun onu, vurdun. Yaptın koçum. Abi. <laughs> Helal helal. Güzel arkadaşlar, birini daha vurmaya başardık. Derken bir ol ne ara kalktın da. Kör olduk, kör olduk. Yapma. Lan bak kardeşim, böyle şeyler yapma. Kardeşime saldım ama böyle bir şeye asla izin vermem. Onu bitiremezsiniz derken hemen şöyle bir kısacık loot yapacağım hemen. Bak bakayım hadi. Lan. <laughs> Ya Diablo kardeşim. Baydoğan'a böyle rush yapabileceğini mi sandın koçum benim be? Çok güzel şey. <laughs> Sen nereden çıktın? Abi silah bulursam var ya mükemmel arkadaşlar. Genelde bu C'ye alt kattan giriyorum. Buradan derken mükemmel silahlar buldum. Lan koskoca bootcamp C'nin içinde tek silahlar burada var. Bu arada Duo'da arkadaşlar Sanhok Duo girerseniz daha çok bootcamp'te fight döneceğinden emin olabilirsiniz derken Sarılı ya tutunu kesim niye çaldın? Aman dur aman. Lan o elim ıslak olunca bir dakika.
<laughs>
Gel buraya. Sakin ol hanımefendi. Sakin olalım lütfen. Ver bakayım şu hemen bandajımı basacağım bir sakince. Odada mı lan o? Tamam vurdum seni. Oo! Arap basısı mı Oscar? Lütfen kardeşim. Böyle şeyler yapmayalım. Ben hiç beklemiyordum odada olduğunu. Aşağı falan kaçtı sandım. Yani şöyle yatıralım aşağıya. Var mı başka adam oğlum ölmek isteyen falan? Göster bir daha. Bir daha göster bana. Kafanı yararım Rice. Yapma öyle bir hata kardeşim. Şurada hemen kit basacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ya işte abi ikili dediğim böyle olur. Anlatabiliyor muyum? Adem büyük ihtimal bana odaklandı orada ama kardeşim diğer taraftan onu da indirmeyi başardı. Bu arada Sanhok videonun devamı istiyorsanız yorumlarda belirtin abi. Şu botları da şöyle vuralım arkadaşlar. Killlerimizi alalım. En azından killlerimizi şey yapalım. Arkadaşlar Duo niye giriyoruz? Çünkü orman haritası haritasının duosu daha çok gerçek adam kaynıyor derken şampiyon sakin ol.
Uzisi var. Uzin var ama ben de Baydoğan'ım be. Türk ama Arap niki. Nasıl ya? Neyse kuyut vakti arkadaşlar, hadi bakayım. Allah vallahi vallahi billahi Thompson gördüm. Vallahi billahi Thompson gördüm. Rakip de geliyor. Lan Remzi. Lan Remzi. Ver bakayım şu üçlü yeleği bana. Ne yapıyorsun aslanım sen öyle? Bay onu öyle araştırma kardeşim benim. Yapmayalım böyle şeyler lütfen, rica ediyorum yani. Oo kanki sakin ol biraz. Lütfen öyle alırsın sen oraya. Aldın değil mi? Uçum benim be. Wellux musun be? Bir dakika. Bomba çekti lan. Oo kardeşim sakin ol derken biri dışarı çıktı. Nereye gidiyorsun? Yatır oğlum aşağıya. Ferhat. Kusura bakma kardeşim be. Elinize kolunuza sağlık ama yapacak bir şey yok oğlum. Yanlış adama yanlış zamanda rush attınız. Ver bakayım şunu. M dört alacağım arkadaşlar. Thompson'ın mermisi kalmadı çünkü. Bak ya bak ya. Lan nasıl lan? Oğlum nasıl düşmedin sen? Şaka gibi. Oo. Oy Adanalı. Lan oy sakin ol. Adamın kafasını yardık ama bir dakika. Göstersene. Lan! Lan öl ya bak, hem ölmüyor hem S on iki ya. Birin tamam helal onun canı azdı. <laughs> Ya beni niye bitiriyorsun? Helal. Oo! Tuğçe Hanım nereye gidiyorsunuz öyle beni bırakıp? Kanka pompaki yapma derken bu adam M yirmi dört deniyor beyler. M yirmi dört deniyor, anana buradan geldi. Helal lan. Ama yanlış hareket. Adamın elinde son iki vardı, onu kullanmamak için M yirmi dört çekmiş. Kral hareketi. Şimdi şöyle büyüttürelim bir kardeşim botçuk. Şu bandaja bir canımı azıcık daha toparlayayım. Daha adam var arkadaşlar burada. Şuradan vururuz dayı. Buraya çıkıyorlar. Aha. Cambaz. Kafanı yararım cambaz. Ah kafam var artık. Yok.
Doğan abi, Doğan abi vurma. Doğan abi, Doğan abi, Doğan abi.
Abi yok. Yatır oğlum aşağıya. Öyle abi deyip sıkmakla olmuyor. Ya da TikTok'ta o tagı kullanıp da bana sallayanlardan olmayın arkadaşlar. Yani arkadaşlar TikTok'ta o tagla bana sallıyorlardı da o yüzden diyorum yani lütfen <laughs> yapmayın bunu. Gözünü seveyim sizi takmıyorum gerçekten. Ya kardeşim iki dakika muhabbet ettirmiyorsun. Cyrox. Bitirmeye oynama kardeşim beni. Daha Baydoğan var burada. Daha bir Baydoğan'a vuracaksın ondan sonra kardeşim.
Tamam kardeşim, seviyorum sizi. İkiniz ne? Allah'a emanet, seviyorum sizi. Video koyarım. Eyüp. Ahmet. Seviyorum kankam sizleri. Allah'a emanet. <laughs> Canımsınız. Öpücük. Öpüyorum.
Abi. Abi bunu videoya koy.
<laughs> Koyarım koyarım ya. <laughs> Canımsınız ulan siz var ya. Bir dakika bir dakika silah. Oo lan lan. <laughs> Kanka bak silahsız diye saldım tava deniyorsun. Çok ayıp bak. Biri mi var? Kaçma. Kardeş. Bizden öyle kaçış yok. Nereye kaçıyorsun hemen öyle? Hemen öyle kaçmaya çalışmayacaksın. Silah bırakıp ölümüne kaçıyor abi. Böyle bir şey olamaz. O öleceğim mi lan? Ölümsüzlüğe yemin etmiş üçlüye gerek için. Gördüm. Ama bana öyle gösterme be Reyhan. Öyle ucundan bile gösterme kardeşim. Affetmem yani. Lan! O hatayı yapmayacaktın Mensis. Bitirdi, düşürdüğün gibi bitirme hatasını Baydoğan'ın takım arkadaşına asla ama asla yapmayacaksın. Lan! Tövbe tövbe. Gir gir gir. Aman aman aman. Nereden sıktıkları belli değil, aman diyeyim dur. Ya siz ne yapıyorsunuz orada erkek, iki tane headshot çaktım kafasına. Pompa ke ya. <laughs> Helal helal oğlum, otosu var, pompalı kullanıyor ya. O kit buldum, kit buldum, hemen şu kiti basacağım. Hayır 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 hayır. Bu hatayı bana karşı yapamazsın Gamze. Kusura bakma hanımefendi. Gerçekten böyle hatalar kabul edilebilir hatalar değil. Çok güzel. Bu Uzi'yi alacağım arkadaşlar. Uzi var otuz beş mermili yakın mesafede. Thompson'dan bile kuvvetli lan. Cyrox gel buraya. Bir dakika. Mermi değiştireyim mi? Lan! Öyle sağdan gelmez bu. Tamam arkadaşlar, burayı da temizledik mi derken birini gördüm. Ah be kardeşim be. Tek başına neler yapıyorsun oralarda? Güzel abi, temizledik. Bir kez daha Paradise temizledik abi. Tamam, bu arada arkadaşlar siz de aşağıdan video beğenmişseniz şöyle video like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız. Lan! Bir dakika bir dakika, abone işi birazcık daha bekleyebilir gibi. Gördüm seni, gördüm seni, ben kitimi yetiştiririm abi. Ben kitimi her türlü yetiştiririm. Lite'de bu koşarak kit basma olayı çok iyi çünkü. Bir dakika, ben mi oynayayım? Bekle olacaksın da. Aman diyeyim, sakin. Bittin sen. Sen bittin.
Bana böyle hatalar yapmayın kardeşim. Abi bu niyeyse bugün bana TikTok'ta sallayan herkes bugün karşıma geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lütfen. Siz takmıyorum yani. Lütfen bana sallamayın arkadaşlar yani. <laughs> Ben öyle herkese prim vermem. Adam var. Ah. Değil mi kardeş? Ama bu değildi oğlum. Burada takla bir tane adam olacak, tabancayla bir şey. Gördüm. Öleceksin mi? Bir an ölmeyeceksin sandım, adama bak. O Rezon sakin ol. Ölmedik ölmedik. Allah korusun Rezon öleceğiz. Nerede lan adam? Ben çaldım bu arada onu. Çaldım bu arada onu. Gördüm. Bir dakika. TikTok'ta vuruş yapabilir miyiz arkadaşlar? Nerede oğlum bu? Gördüm.
Watch out! Enemy!
<laughs> Sövme sövme kardeşim. Sövme kardeşim yani. Olur böyle şeyler. Anlatabiliyor muyum? Vurdun onu, vurdun. Yaptın mı sporu? Rica ediyorum Ali, şunu vurur musun? Rica ediyorum bak. Oy! <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi bak. Diğeri de vuruyor, vur onu. Aga be. Lan vur artık şunu bak. Kardeşim body değil, headshot atacaksın. Headshot hadi yaparsan bu sporu. Bellisin sen. Lan araba patlayacak, daha bu vuramadı ya. Kardeşim benim, canım benim. Benzin bitti artık. Uçarak vuracaksın, yapacak bir şey yok. Uç vur şuradan. Yaptın mı sporu? Yaptın bu sporu be. Helal. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda gameplay videonun devamı için aşağıya videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmazsanız beni çok mutlu olmayı unutmazsanız pardon. <laughs> Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki gameplay videonda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Ekran çıkan videoya tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz. Hoşçakalın ve <laughs> bay bay.